Hatay Arsuz ilçesindeyiz. Burada küçük bir pompa sistemi kurduk. Bu sistemle de bahçenin ortasında görülen keson kuyu içerisinde yaklaşık 15 metre derinlikten aşağı yukarı 10 metrede kot farkı, toplamda 25 metreye suyumuzu çıkaran dalgıç pompa sistemi. Kuyuda günlük olarak yaklaşık 30 ton civarı su birikiyor. Gün içerisinde komple suyu yukarıya aktarabilecek kapasitede bir pompa. Panellerimiz.